Merhabalar, selamlar güzellerim. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Nasılsınız canlarım? İyisinizdir umarım. Umarım her şey yolundadır. Umarım hayat çizginizde her şey istediğiniz düzeyde ilerliyordur. Tabii ki de e, istediğimiz düzeyde ilerleme olasılığı söz konusu değil. Zaman zaman sıkıntılar olacak, zaman zaman hayatımızla alakalı sorgular olacak, zaman zaman e, iç dünyamızda ve e, bilinçaltımızda karmaşalar olacak. İlişkimizle alakalı tabii ki de sıkıntılar zaten var ama e, biliyorsunuz ki hayat e, yaşamaya değer, nefes alıp verirken mutluluğa hükmetmek her şeyden önemli. İnşallah hepiniz güçlü kişiliklerinizi ortaya koyuyorsunuzdur bir tanelerim. E, bugün yine çekiliş videosuyla buradayız. Biliyorsunuz canlarım, her hafta bir çekiliş videomuz var. E, tabii ki de bu videonun altına tekrardan yorum yapıp e, beğenen can dostlarımıza, ayrıca yeni abone olan can dostlarımıza hatırlatayım. Her hafta çekilişimiz olacak mutlaka. E, uzun zamandır da yapıyoruz. E, benimle birebir e, enerjim dahilinde birebir duru görü falı e, danışmanlık alabilecekler. E, tabii ki de videonun altına yorum bırakmak yeterli olacak. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Ama öncesinde e, bugünkü kazanan can dostumuzu açıklamak istiyorum. Ayşe Senem hanımefendi. Ayşe Senem hanımefendi kazanan talihlimiz. E, tabii ki de sistematik bir çekilişle kazandı. Asla bana çıkmaz demeyin. Mutlaka e, size de isabet edecek canlarım. Ayşe Senem hanımefendi WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la iltibata geçerek e, benimle birebir e, danışmanlık babında randevusunu alabilir. En uygun zamana Gamze Hanım mutlaka ayarlayacaktır bir tanelerim. Ayrıca özel açılımlar için de WhatsApp iletişim numarasından Gamze Hanım'la iltibata geçebilirsiniz. Bir tanelerim, bugün ne diyoruz? Tabii ki de ikili ilişkileri sorguluyoruz. Bütünün en yüce hayrına olsun diliyorum. Rabbim gönlünüzdeki tüm karanlık noktalara ışık tutsun temenni ediyorum. Ve bugün yine aklımdaki kişiyle alakalı olası geleceğimiz var mı? Buna bakacağız. Aklımdaki kişiyle alakalı olası geleceğimiz var mı? E, ilişkimiz devam eder mi? Devam ederse hayırlı olur mu? Bunlara bakacağız. Tabii ki de seven yüreklerin kalplerine, seven yüreklerin zihinlerine ineceğiz bir tanelerim. Hem duru görü enerjimde hem de kartların bizi yönlendirdiği istikamette size e, olabilecek tüm çizgileri, olumlu ya da olumsuz tüm çizgileri dile getireceğim tatlılarım. Hemen yedi kart seçelim. E, tabii ki de rezone olun, enerjinizi alın, niyetinize odaklanın bir tanelerim. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu açtığınız, izlediğiniz her an e, olumluları üzerinize alabilirsiniz. Olumsuz tüm etkileri de evrene geri gönderin. Üzerinize ağırlık, üzerinize olumsuzluk yapmasın bir tanelerim.
Bakalım yedi tane kartımızı seçeceğiz. Birinci kartımız ve sonuç kartımız. Evet. Canlarım benim. İlişkiler konusunda aklınızdaki, kalbinizdeki ve ruhunuzdaki kişiyle alakalı olası geleceğiniz nedir? Hani bu şu an ilişkisi olanlar için de geçerli e, ya da uzun zamandır ayrı olanlar için de geçerli yahut ilişkisinde muallakta ve muammada olan e, tüm canlarım için de geçerli. Yani çok geniş bir açılımdır. E, hepinize hitap edebileceğini düşünüyorum. Bakın Kılıç Kraliçesi kartımız gündem kartımız. Yani gündem kartımızda ilişkinizle alakalı yeni gelişmelerin var olabileceğini ama ilişkinizde bir dengesizliğin var olduğunu ortaya koyuyor. Yani bu dengesizlik e, tabii ki de ilişkinizi zedelemiş, şu anda askıya almış ya da e, şu anda birbirinize karşı sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Ama Kılıç Kraliçesi kartı diyor ki bu ilişki yeniden yaşanmaya mahkum. Neden? Çünkü her iki tarafında kalbini sızlatan derin bir aşk felsefesi var. Yani çok çok büyük bir aşk var. Ee, yaşanmışlık var. Bu yaşanmışlığı tekrardan e, inşa edebilecek e, masumane bir sevgi, masumane bir aşk var diyor. E, Kılıç Kraliçesi kartı bunu bize çok net yansıtıyor ve ben Duru Görü enerjimde, gönül gözümde ilişkiler konusunda şu anda ilişkilerinde sıkıntı yaşayan canlarım için e, yeni gelişmelerin, iyileşmelerin ve değişimlerin e, mümkün mertebe en kısa süreç içerisinde olabileceğini söyleyebilirim. Ama biraz kıskançlıklar, biraz kaprisler, biraz yanlış anlaşılmalar ve biraz da, biraz da egolar var. Egolar taban yapmış adeta. E, tabii ki de bu, bu egoları e, bastırmak, baskın karakteri, karakterliğinizi e, bir nebze geri çekmek, alttan almak ilişkiyi kurtaracak en büyük erdemliktir diye düşünüyorum. Çünkü kartlara şöyle genel bir göz gezdirdim ve kartlar bizi bu yönde e, yönlendiriyor açıkçası. Aziz kartı değişim kartıdır. Yani Aziz kartı diyor ki var olan sıkıntılar sadece ilişkiyle alakalı değil. İletişim kopukluğu, aynı zamanda işsel olarak sıkıntılar, ekonomik olarak zorluklar ve buna keza da e, aile baskıları çok yoğun olduğunu öne sürüyor. Ama Aziz kartı değişim kartıdır. Yani e, ilişkinizle alakalı değişimler, hayat felsefenizle alakalı değişimler ve e, alacağınız bir takım kararlar var. Bu kararların da doğru yönde olduğunu ya da doğru yönde olacağını söyleyebilirim. Çünkü geçmişte yaptığınız hataların tecrübesi sizin geleceğinizin e, yükselme aynası. Bu hem kariyer babında yükselme hem de ilişki babında yükselme diyebilirim. Kılıç ikilisi karmaşık bir ilişkinin gölgesini, karmaşık bir ilişkide yüreklerdeki derin sızıyı ortaya koyuyor. Ama aklınızdaki kişi, ruhunuzdaki kişi, gönlünüzdeki kişi sizi çok fazla arzulayıp ilişki konusunda size adım atmak için e, yeterli zamana ait olmadığını düşünüyor. Yani şu anda size adım atsa bu ilişkinin tekrar inişler, çıkışlar, gelgitler ve tutarsızlıklarla donatılmış olacağını düşünüyor. Bu yüzden doğru bir zaman çerçevesinde size adım atacak mutlaka ama şöyle de bir gerçek var. Bakın kılıç dokuzlusu kartımız bakın neyi yansıtıyor? Kılıçlar var ve bir bayan var. Dişil kişisi var. Yani dişil kişisinin kalbi kırık, gönlü kırık, İlişkiler konusunda mağduriyete uğramış, haksızlığa uğramış, çok iyi giden bir ilişkinin e, tarumar olmasına gönlü razı olmamış ve her zaman gözyaşlarını yüreğine akıtıyor adeta. Her ne kadar etrafa gülücükler saçsa da, her ne kadar e, yüzüne bir maske takıp hüznünü saklıyor olsa da başını her yastığa koyduğunda e, gözyaşlarına hakim olamadığını, ilişkisiyle alakalı hak etmediği bazı çizgileri yaşadığı için kendini çok fazla mutsuz ve umutsuz hissettiğini gözlemliyorum. Özellikle dişilleri lanse ediyor bu kartımız. Ama dişillerime şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki kişinin e, aklındasınız. Aklınızdaki kişinin şu anda yapmak istediği tek şey e, sizin isteklerinize cevap vermek. Ama sizin isteklerinize cevap vermek için de gerekli bir zaman dilimi e, mevzu bahis. Yani şu anda size adım atabilecek durumda olmadığını düşünüyor. E, ama bu demek değildir ki aylarca size adım atmayacak ya da hiç size adım atmayacak. Kalbinde size karşı bu denli çok değerli bir aşk, çok değerli bir duygu seli varken e, kendini sizden mahrum edemez, sizi de kendinden mahrum edemez. Dolayısıyla da e, dişillerime söylemek istiyorum. Lütfen gözyaşlarınızı silin. E, çünkü akıttığınız her gözyaşı e, gereksiz. Aslında gereksiz de demeyeyim de tabii ki de insan duygusal olarak e, duygularına gem vuramıyor, yaşadığı sıkıntıları göz önünden geçirerek hep hüzünleniyor ama e, akıttığınız gözyaşları yanınıza kar kalmayacak canlarım. Bu yüzden hep gülsün yüzünüz, hep gülsün gözlerinizin içi. E, hak ettiğiniz bir aşka emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Çünkü neden? Bakın aklınızdaki kişinin e, en az sizin kadar mağdur olduğunu, en az sizin kadar ilişkide hırpalanmış olduğunu, aslında ilişkiyi hırpalayan taraf kendi gibi gözükse de dış etkenlerin, yaşamsal standartların zorluklarına takıldığını, bazı engellere takıldığını ama başını yastığa koyarken vicdanen rahat olmadığını ve buna keza da çok fazla umutsuz olduğunu ortaya koyuyor. Bu nedenle ilişkiyi iyileştirmek adına sizin yanınızda bir güç olacak mutlaka ama biraz daha zaman isteyecek sizden. Yani bir adımı olacak. Bu adım e, güçlü bir adım olsa da kopuk noktalar olacak. Bakın bu kartımız e, erillerimizi bize lanse ediyor. Yani e, erillerimizin de en az sizin kadar mağdur olduğunu, karşılıklı bir üzüntü olduğunu söyleyebilirim. Bakın peş peşe gelen kartlar. Karşılıklı bir karmaşa, karşılıklı bir yanlış anlaşılma ve e, kalpleri donduran hüzün Çok yoğunlaşmış durumda. Ama e, ilişkinizdeki iyileşmeler mevzubahis olarak bu kartlara yansımış bir tanelerim. Bu yüzden canınızı sıkmayın. O tatlı canınızı sıkmadan, yüreğinizi acıtmadan hayata karşı olan bakış açınızı güçlendirmeniz en doğru karar olacak. E, buna keza şunu söyleyebilirim. İlişkilerde şu anda dengesizlikler var. Yani dengeyi tutamayanlar, e, ilgisiz, alakasız. Yani bir ilişki var, bir de kopan ilişkiler var. Hani tamamen birbirlerinden habersiz, haber alamayan, iletişim kopukluğu olan ilişkiler var. Bir de şu anda ilişki içerisinde olanlar var ama varla yok arası olan eril ve dişiller var. Yani e, ilişkiye önem vermeyen, ilişkiye özen göstermeyen, ilgisini ve alakasını göstermeyen bir takım ilişkiler var. Bu ilişkilerin de düzelme olasılığı çok yüksek düzeyde. Kalbinizdeki aşka asla ve asla pes etmek adına e, sinyaller vermeyin. Çünkü pes etmek kolayı seçmektir. E, benim canlarım hiçbir zaman kolayı seçmezler. Kalp gözlerinde e, var olan, aklındaki, kalbindeki, ruhundaki kişiye yönelik mutlaka e, bekleyiş içerisindeler ve bu beklentilerine de çok doğru yönde cevap alacaklar. Çünkü bu kartlar bunu yansıtıyor. Peki hiç mi kötü bir şey olmayacak? E tabii ki de olacak. Yani e, başta da dediğim gibi kart zaten çok net olarak yansıtıyor. E, kıskançlıklar, kaprisler, egolar, dış etkenlerin bir takım çizgileri, buna istinaden de e, yaşamsal zorlukların vermiş olduğu bir rehavet var açıkçası. Bu rehavet ilişkinizin esnasında da bir süre devam edecek ama daha sonradan ilişkiniz mutlaka rayına oturacak. Kılıç sekizlisi kartı ilişkideki karmayı, dengesizliği, ilişkideki olumsuzlukları, iletişim eksikliğini öne sürüyor. Ama aklınızdaki kişinin olası gelecekte sizin için düşüncelerinin çok net olduğunu, evlilik ya da ciddi bir ilişki kavramında düşüncelere sahip olduğunu, bu konuda asla ve asla size e, yanlış yapmayacağını söyleyebilirim. Çünkü bazı yollar var. Bu yolların üzerinde kristaller ve bu yolların enerjisinde birbirine sımsıkı kenetlenen eril ve dişil e, enerjileri var. Dolayısıyla da ilişkinizde muhakkak yeni gelişmeler olacak. Bu gelişmeler de sizin ilişkinize sımsıkı tutunmanızı ve ilişkinizle alakalı savaş ve mücadele içerisinde olacağınızı ortaya koyuyor. Evet, dişillerim çok haksızlığa uğramış. Dişillerim çok fazla tutarsız e, erillerle karşı karşıya kalmışlar. İlişkiye bir odaklanıp bir geri çekilen bir takım e, enerjiler söz konusu olmuş. Ama bunların da ana temasında mutlaka bazı geçerli sebepler var. Bu sebeplerden dolayı da erillerim dişillerime mutlaka bir açıklama yapacak. Aralarında uzun detaylı net konuşma olacak. Bu konuşma akabinde de e, yeniden devam kararı alacaklar. Peki devam kararı sizin için hayırlı mı diye sorarsanız Kesinlikle hayırlı. Neden? E, çünkü gözyaşlarınızı yüreğinize akıtıyorsunuz. Sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın yanınızda olmadığı süre içerisinde güçlü olamıyorsunuz. Adaptasyon eksikliği yaşıyorsunuz, ruhsal sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir travma çerçevesinde sürekli melankoli, yorgun düşüncelerle hayata tutunmaya çalışıyorsunuz. Bu da çok zor bir denklem ve bunu herkes aşamaz. Güçlü olan kişiler kazanıyor, güçsüz olan kişiler mutlaka bunun ceremesini çok ağır yönde çekiyor. Ama dediğim gibi e, aklınızdaki, ruhunuzdaki ve kalbinizdeki kişinin olası gelecek adına sizinle bir bütün olma yolunda ilerleyeceğini ve size adım atarak özür dilemese bile, aklınızdaki kişinin egosu yüksek ve bencilliği de var. Özür dilemese bile özür babında size yakınlaşması sizin gönlünüzü, ruhunuzu okşayacak adeta. Bu yüzden sakın sakın pes etmeyin bir tanelerim. Bakın sonuç kartımız nedir? Güç kartı. İlişkideki tüm sıkıntıları atlatarak en sonunda ilişkiye güç katabilecek eril ve dişillerin e, enerjisi çok yoğunlaşmış durumda. Özellikle birbirini ihmal eden eril ve dişillerde yanlış anlaşılmalarla beraber dedikodular ve işgüzar insanların sizin e, ilişkinizi zedelemesi çok yoğunlaşmış durumda. Bu saatten sonra tecrübelerinizle hareket ederek, mantığınızla hareket ederek dış etkenlerin sizin ilişkinize zarar vermesine asla ama asla müsaade etmeyeceğinizi düşünüyorum ve bunu da çok net olarak görebiliyorum. Yani güç kartı diyor ki evet, ilişkide e, çok anlamsız süreçler oldu. İlk baştan ilişkimiz çok güzel gidiyordu. İlişkimizde e, her şey yolundayken birden aniden değişimler oldu. Aniden ilişkide bir yıkıntı oldu. Ama güç kartı diyor ki hayır, dur bakalım. O bir yıkıntı değil. O yıkıntı olsaydı aklındaki kişi seni düşünmezdi. O yıkıntı olsaydı aklındaki kişinin aklına geldiğin anda kalbi sızlamazdı. Aklındaki kişi seni unutmamış, aklındaki kişi seni seviyor ve bu ilişki yıkıntı değil, bu ilişki askıda kalmış. Bu ilişkinin yeniden inşa edilmesi her iki tarafın anlayışla birbirini dinlemesiyle var olacak. Aksi takdirde e, birbirinizi dinlemeden kaprislerle, kıskançlıklarla, hep geçmişi yargılayarak adım atarsanız bu ilişki tabii ki de sürekli sarsıntıda, sürekli olumsuzluklarda ve sürekli inişlerde çıkışlarda olur. Ve ben bunu asla tavsiye etmiyorum. İlişkinizi yıpratmayın. İlişkinizde e, muazzam bir aşk yaşamışsınız. Bu aşkı yeniden yaşamak, yeniden alevlendirmek, bu aşkın içinde yeniden mutluluğa odaklanmak sizlerin elinde. Ve ben yeni gelişmelerin olabileceğini, aklınızdaki kişinin olası gelecek ile alakalı sizin elinizden tutarak kalbinize bir nehir gibi aşkla akabileceğini çok net olarak söyleyebilirim. Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Sakın olmayacak duaya amin dediğinizi düşünmeyin. Eğer hala aklınızdaki kişiye odaklıysanız, eğer hala yeni bir ilişkiye adım atmayıp aklınızdaki kişiyi sadakatle bekliyorsanız Aklınızdaki kişinin de size karşı enerjisi var ve size karşı sadakati, sevgisi, beklentisi var canlarım. Bu karşılıklı bir enerji alışverişidir. Birbirinizden habersiz olabilirsiniz ama e, aynı gecenin sabahına gözyaşıyla uyanıyorsanız, aynı gecenin sabahında ya da aynı gecede e, birbirinize odaklı hayallere kapılıyorsanız bu ilişkinin geleceğinin teminatıdır bir tanelerim. Bunu sakın unutmayın. Eğer bir insan e, bir insanı sürekli düşünüyorsa, sürekli onunla yatıp onunla kalkıyorsa, baktığı her noktada aşk ile onu hissediyorsa ve onun gelmesi ona bir mücevher etkisi yaratıyorsa bu aşk yeniden yaşanacak bir tanelerim. Bu yüzden sakın ama sakın kendinizi üzmeyin, kendinizi hırpalamayın. Biraz önce de dediğim gibi e, üzüntüler yanınıza kar kalmayacak. Gözyaşları yanınıza kar kalmayacak. E, zamanı ve yeri geldiğinde diyeceksiniz ki e, boşuna gözyaşı dökmüşüm, nereden bilebilirdim ilişkim böyle olacak. Her ayrılıkta bir hayır vardır. Bu ayrılık ilişkinizi daha büyük güzelliklere mutlaka taşıyacak canlarım. İnşallah diyorum. Benim dualarım da her şifa çalışmamda e, sizlerle mutlaka olacak. Çünkü e, bütünün en yüce hayrına, kolektifin e, enerjisine e, dualarımı zikrediyorum. Bunu da sakın unutmayın canlarım. Kimin duasının hangi saatte kabul olacağı hiç belli olmaz. Yer gök duaların üzerinedir. Rabbim e, canı yanan, darda olan, zorda olan, aşktan yana acı çeken tüm canlarıma şifa nasip etsin, kavuşma nasip etsin. Tabii ki de her şeyden önce tüm canlarıma sağlık, huzur, mutluluk nasip etsin diliyorum bir tanelerim. Çok teşekkür ediyorum canlarım. Ee, çekilişimize katılmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Ee, tabii ki de burada bir emek sarf ediyoruz. İnsan ister istemez emeğin karşılığını almak istiyor. Emeğin karşılığını aldığı zaman daha fazla motive oluyor, daha fazla mutlu oluyor. Tabii ki de sizler beni yalnız bırakmıyorsunuz. Özellikle de daimi dostlarım var. Ee, Aşka Suskun'um var. Ee, Ahmet Bey var. Birçok, yani ismini şu an hatırlayamadığım birçok canlarım var. Özel danışmanlık alanda canlarım var. Almanya, Bakü, Azerbaycan, e, İngiltere ve e, birçok e, yerlerden bize e, can dostluğu yapan, gönül dostluğu yapan canlarım var. E, onlara da çok çok duacıyım. İyi ki varlar. E, tekrardan teşekkür ediyorum. Bana gösterdiğiniz ilgi, alaka ve sevgiden dolayı ve hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın bir tanelerim.